Umut! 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 Montunu giy. Montunu giy.
Burada. Ercan. Gol yedik işte. Anam, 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 anam. Tamam mı? Yürü! Hadi! Hoca! Al. Aferin kaleci! Bravo! Beşiktaş'ta kim bu oğlum? Anam gol geldi. Al gol! Memi'yi aldık. Memi'yi aldık oğlum. Adamsın adam.
İyi vurar. İyi vurar. İyi vurar. Allah direkt. Yavru 5 numara helal olsun. Harikasın be.
Zaten bir çocuk var, bir o çocuk var biraz iyi oynayan. Az bir o çocuk oynuyor, başka yok.
Al işte al Allah Allah. Hadi Dani çarp bir tane. Geçersin onu. Yavrum be. Penaltı.
Aç abi. Geç abi.
Hadi işte orada lan.
Hadi vur abi.
Vur oğlum. Hadi be. Bravo.
Aferin be. Ah ah.
Bağırıyor.
Baba baba.
Yine onu bağırıyor. Akıl katsayını.
Ah yetişmedi, boyu yetişmedi. Aa, lan Güven ne yapıyorsun bugün ya?
Ya bugün Güven de bir felaket, Kaan da felaket.
Lan ay!
Kendin git Fatih ya.
Fatih sende. Koçum benim. Fatih attı. Utandın mı? Fatih attı.
3 oldu 3.
Oğuz nereye gitti?
Lan bu sonuçtan ne haber abi ya? Yan yanayız lan. Yan yana.
Lay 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 lay. Vay dert olsun. Oley be.
Sana gelsin. Sana gelsin.
Amatör, amatör.
Fark etmez. Fark etmez.
İnin aşağıya ya, tamam ya.
Amatör.
Yapış oğlum be.
Harikasın be.
Alt olsun.
Niye 5 değil?
Düğün olmaz. Buradaki maçtaki başkan ve yönetim üyelerine, emniyete çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir güvenlik sağlamışlar. Sağ olsunlar. Beklediğimiz gibi rahat bir maç oldu. 5-0 oldu. Önemli olan 5-0 olması tabii. İyi bir maç olması önemliydi. Kozlu'dan tabii hayırlı haberin gelmesi de bizi daha çok umutlandırdı. Hep %50 diyorduk, artık %90 diyebiliriz biz şampiyonluğumuza. Bu yüzden ama tekrar tekrar şunu söylemek istiyorum buradan. Yine buradaki emniyetteki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sayın Emniyet Müdürümüze, Sayın Valimize de buradan selamlar. Karabük Emniyet Müdürü, Karabük Valisine. Çok iyi ağırladılar bizi. Söyleyeceklerim şimdi bu kadar.
Bir galibiyet aldık. Bir kulağımızda Kozlu'daydı. Kozlu'daki arkadaşlar, futbolcu arkadaşları tebrik ediyorum. Buradaki bizim hocamızı, ekibini ve topçu arkadaşları hepsine teşekkür ediyorum. Başarılar devam ediyor.
Kozlu sporlu futbolcuların teknik eğitim ve yönetimin ayağına yüreğine sağlık. Gerçekten güzel bir galibiyet oldu. Rakibimiz orada takıldı. Biz de kazandık farklı. Mutluyuz. Söylenecek bir şey yok. Emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Oyuncularımı kutluyorum. Gerekeni yaptılar sahada. Artık önümüze bakacağız. Bu maç bizim için bitmiştir. Ostim maçına bakacağız. Şımarmayacağız. Ayaklarımız yere sağlam basacak. Artık lig bitmedi. Daha şampiyon olmadık. Sadece avantaj yakaladık. Bunu da ligin sonuna kadar bırakmayı düşünmüyoruz. İnşallah mutlu sona hep beraber ulaşacağız.
Başarılar için.
Teşekkür ederim.
Evet bak 5-0'lık muhteşem galibiyet. Kozlu'dan hayırlı haber geldi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yeneceğini bekliyorduk. Kozlu çok iyi bir ekip. Biz de burada galip gelmek için elimizden geleni yaptık. İlk 15 dakika gol atamadık ama rakibi açtık diyebilirim. Çok iyi top oynadık. Bundan sonraki maçlarda daha iyi olacağız. Ostim maçı var önümüzde. Bu maçı aldıktan sonra iki maç kalıyor. Onları da aldık mı rahat rahat ligi bitireceğimize inanıyorum.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Maçın bize ilk maçta 11 tane atmamızın rehavete sokmayacağının farkındaydık. O maçta öyle hazırlandık maça. Zor maç olacağını biliyorduk. Ama 5-0'lık galibiyet iyi oldu. Koz'dan gelen güzel haber de bizi çok mutlu etti. Allah'ın izniyle bu ipi göğüsleyip götüreceğiz yani. Şampiyon olacağımıza inanıyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Şampiyonluk yolunda bir engeli de aştığımız için mutluyuz. Bu şehir, bu halk şampiyonluğu hak ediyor. Eninde sonunda bu şampiyonluğu alacağız. Koz'dan da iyi haber geldi. Beklediğimiz haber geldi. Allah'ın izniyle her şey bizim elimizde artık. Şampiyonluğu bu saatten sonra bırakmayacağız inşallah.
Başarılar diliyoruz.
Abi şükürler olsun, Mevla bugün gol nasip etti. Takım olarak da iyi oynadık. Çok mücadeleci bir maç olmadı ama rakibimizin de gücü ortadaydı zaten. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum ama ligi bırakmış arkadaşlar galiba. Biz öyle bir izlenim aldık. Galip gelmemiz gerekiyordu abi bugün. Çünkü biz umutluyduk. Kozlu Adliye maçından da Kozlu kardeşlerimiz de galip gelmişler. Allah onlardan da razı olsun. 3 puan öne geçtik abi. Şimdi tabii hiçbir şey kolay olmayacak. Biz her maçımıza tek tek hazırlanıyoruz. Şampiyon olmamız için de bundan sonraki maçlarımızı tek tek almamız lazım. Hedefimiz şampiyonluk abi. İnşallah sezon sonunda Allah'ın izniyle olacağız.
Başarılar diliyoruz.
Bekar olan anasına darılmış, kaba düşsek yorgan, aman şeker olan, yandım şeker olan, anasına darılmış, kan olan.